Merhabalar, Kamu Personel.com'a hoş geldiniz. Belediye kadrolu KPSS'siz işçi alımı var. 15 kişi alınıyor. Kimler başvuru yapabilir? Hemen bakalım. Alanında en az bir yıl tecrübesi olacak. Teknik personel alımı bu arada bu. Meslek lisesi mezunu, mesleki yeterlilik belgesi bulunması ve ustalık belgesi bulunması. Otoelektrik, otomekanik, otoboya, polyesterci, lastikçi ve karoser pozisyonlar bunlar arkadaşlar. Erkek adaylar için askerliğini yapmış olmak gerekiyor. İzmir Büyükşehir Belediyesi personel alımını gerçekleştiriyor. İzmir Ulaşım Hizmetleri bünyesinde görevlendirecek işe girenler ve özgeçmişler fotoğraflı olarak CV olarak gönderilecek, mail gönderilecek. cv@izulas.com.tr mail adresine yapılacak başvurular. 20 Ağustos'ta 24 Ağustos tarihleri arasında 24 Ağustos dahil başvurular yapılıyor. İzulaş başvurusu için başvuru yapanlarda uygun görülenlere dönüş yapılacak. Haberin linkini açıklamalara koyuyorum. Takip etmeye devam edin arkadaşlar. İl seçiminden elinizdeki ilanları rahatlıkla görebilirsiniz. Takipte kalın, hoşça kalın.